Selamlar, mükemmel, harika bir gün. Bugün de Allah'ın izniyle dosdoğru yaşamaya çalıştığımız, tebessüm dolu yaşadığımız bir gün. Mutluyuz. Allah'ım şükürler olsun sana, bize şu sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu nasip ettin. Bugün de senin izninle dosdoğru bir hayatı yaşamaya çalıştık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah her günümüzü ayrı bir takvada, ayrı bir dosdoğru hayırlarla geçiririz. Her günümüzün değerini bilerek ve ebedi alemin ebedi mükafatlarını arayarak yaşarız. Her şeyden önemlidir. Bu dünyadaki hiçbir menfaat değildir. Emin olun değildir. Kendi hayatımdan örnek vermek gerekirse şu hayatta hiçbir konuya takılmıyorum. Yalnız Yüce Allah'ın rızasına uygun işleri yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince her zaman Hak kelam Kur'an-ı Kerim benden, bütün kullardan istediği gibi ne istiyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Yüce Allah'ın bizleri her an gördüğünü bilerek yaşamaya çalışıyorum. Bu şekildeki bir hayatın insanlara Allah'ın izniyle dosdoğru hayatı getireceğini herkes bilmelidir. Bakın zamanımız hızla akıp gidiyor. Günler hızla akıp gidiyor. Dünyaları versen, her şeyini ortaya koysan düne dönemiyorsun. Bu kadar önemli. Zaman kadar önemli bir şey var mı? Tabii şu bulunduğun zaman dilimini de dosdoğru yaşaman ayrı bir önemdedir. Fazla yaşamak değil, yaşadığın ömrü dosdoğru yaşamak önemlidir. Biz bunun hedefi içindeyiz. Bugün de yağmurlu görüyorsunuz. Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi inşallah üzerimize olur her zaman. Her zaman Yüce Allah'ın merhametinin, bağışlayıcı olduğunun farkındayız. Ama her zaman da onu çok sevdiğimiz için dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. Allah korusun, hayatın hiçbir aşamasında şeytana uymayın. Şeytan bize apaçık düşmandır. Her işe başladığınızda Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım diyerek başlayın. Yüce Allah'ın ismi şeriflerini anarak başlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O kadar güzel ki, o kadar mutlu ediyor ki beni. Şükürler olsun ya Rabbim, şu hidayeti bizlere nasip ettin. Daha ne isterim bu hayattan? Herkese nasip olmaz, emin olun. Şükürler olsun Yüce Allah öyle bir hidayet nasip etti ki her gün oruç tutma gibi bir güzellik, bir takva bize nasip etti.
Farz olan ibadetlerini yerine getirip ayrıca Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için yaptığımız nafileleri bizlere nasip etti. Kazandığımız helal kazançları Yüce Allah'ın rızasına uygun şekilde harcamayı bizlere nasip etti. Kestiğimiz kurbanlar bizi mutlu ediyor. Allah'ın izniyle verdiğimiz imkanlarımızın ölçüsünde zekatlar bizleri mutlu ediyor. Sadakalar ve tebessüm sadakadır, unutmayın. Hiçbir şey yapamıyorsan iyi bir niyetle tebessüm et. Bunlar güzel işler. Bizim hayatımız budur. Her zaman hayrın, takvanın, hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gideceğiz. Bizleri her an gören Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşayacağız. Herkese de örnek olmaya çalışacağız. Bu kadar büyük bir hedefimiz var. Mükemmeliz, harikayız demiyoruz. Ama elimizden gelen her türlü hayrı, çabayı göstermeye çalışıyoruz. Daha sonra Yüce Allah'ın takdirine bırakıyoruz. Yani tevekkül ediyoruz. Bu kadar önemli. Aşırı açık ve netiz. İnşallah insanlar her zaman dosdoğru yaşar. Net olur, net. Çünkü seni her an gören Yüce Allah var. Birileri ne düşünür, ne söyler, zerre kadar umurumuzda değil. Bu kadar net. Yüce Allah bizden razı olsun, bizi sevsin yeter. Kimsenin sevmesine muhtaç değiliz. Bu kadar da önemli. Umarız insanlar düşünür ve her zaman Yüce Allah'ın kelamı ne diyorsa onu yapar. Şu ne demiş, bu ne demiş, hikaye hepsi. Bu dünyada o kadar fazla batılda giden var ki çevrenizde de görebilirsiniz. Şu dünya düzeni ne kadar adaletsiz. İnsanlar açlıktan ölüyor. Eğitim, ilim ihtiyacını karşılayamıyor. Çok zor durumda yaşayan insanlar var. Ama insanlar kendi menfaatleri için her türlü kul hakkını yiyor. Her türlü haram yapıyor. Zinasından tutun içkisine, kumarına, şans oyunlarına, kul hakkına, hırsızlığa, iftiraya, gıybete, her türlü haram yapıyorlar. Bu nedenle biz dosdoğru durmalıyız. Her anımızın değerini bilmeliyiz. Öyle bir örnek olacağız ki gittiğimiz her yerde, bulunduğumuz her ortamda her türlü kafiri, münafığı, müşriği düzelteceğiz. Hepsini hakka çevireceğiz. Bu kadar netiz. Bu konuda da kararlıyız Allah'ın izniyle. Yeter ki biz hayatın anlamını anlayalım, bilelim. Neyi yaşıyoruz, ne istiyoruz bunu bilelim. Allah'ın izniyle ebedi alemde Yüce Allah'ın en sevdiği kul olma hedefindeyiz. Böyle bir hedefimiz var ve elimizden geldiğince Gün be gün kümülatif olarak çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Takdiri Yüce Allah'ındır. Biz yapıyoruz, takdiri Yüce Allah'a bırakıyoruz. Mütevazi olmaya çalışalım. Ben yaptım oldu mükemmelim diye bir anlayış da doğru değildir. Ne kadar iyi işler yaparsan yap, Yüce Allah'ın takdirine bırak. Her şey onun hükmündedir. Bakın bugün de dolunay var. Şükürler olsun ya Rabbi. Bizlere verdiğin şu nimetlere. Konuşabiliyorum, duyabiliyorum, görebiliyorum. Akıl, irade nimetlerim hepsini bir arada Yüce Allah'ın rızası için kullanabiliyorum. Daha büyük mutluluk olabilir mi? İnsanlar bunların da farkında olmalı. Kaybettikten sonra emin olun bir anlamı yok. Aileniz dahi olsa, batılda, haramda yarışıyorsa onları da düzelteceksiniz. Bu kadar net olacaksınız. Doğrular yanlışlar bellidir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in hükümleri bellidir. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne o dağların boyuna yetişebilirsin ne de şu yeri arabilirsin. Yine diğer bir ayeti kerimede Yüce Allah bizlere hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur diyor. İnşallah bunları anlayıp hayatımıza tatbik ederiz. Her zaman fiiliyatımızda dosdoğru, takvalı bir kul oluruz. Her şeyden önemlidir. En büyük zenginliğimiz budur. Ebedi alemdeki ebedi mükafatların muhteşemliğini, harikalığını, muazzamlığını düşünün, anlayın. Emin olun muazzam. Bu dünyadakiler gibi değil. Bu dünyaya takılan kafirler, onlar oyalansın. Onları da düzelteceğiz. Çok net söylüyorum. Dünyadaki gittiğimiz her yerde Allah'ın izniyle hakkı yaymaya çalışacağız. Bu kadar net bir hedefimiz var. Yüce Allah'ın takdiridir. İnşallah hem dünyada hem ebedi alemde muvaffak oluruz. Ama biz Allah'ın izniyle bütün mükafatları ebedi alemde istiyoruz. Bu dünya bir geçici mekandır. Bizim için belli bir ömrümüz vardır Yüce Allah'ın verdiği. O ömrü yaşıyoruz. Ama dosdoğru, ama harika, ama mükemmel yaşamaya çalışıyoruz. En küçük hatayı dahi yapmamaya çalışıyoruz. Takdir Yüce Allah'ındır. Ve Yüce Allah'ın nasip ettiği şu hidayet de Allah'ın izniyle hataların her türlüsünden beri olup hayrın her türlüsünde yapmaya çalışırız. Yarın oruç tut. Yarın farz ibadetlerini yap. Yüce Allah'ın rızası için yarış. Bunun hedefinde ol. Her şeyden önemlisi bunları gözet. Aksi takdirde yaşadığın hayat hayat değildir. Bu kadar net. Bu herkes için geçerli. Benim için de, bütün insanlar için de. Geçmişten günümüze, geleceğe, kıyamete kadar. Bunu ben kişisel görüşüm olarak söylemiyorum. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in, Yüce Rabbimizin emirleri bu yönde olduğu için söylüyoruz. İnşallah insanlar alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin sünneti seniyesinden, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in emirlerinden ayrılmaz, her zaman onların izinden gider. Ehl-i Beyt ailesinin mütevaziliğiyle yaşar.
O kadar takvalı, o kadar mükemmel bir hayatı sürmeye çalışır inşallah. Elimizden geldiğince inşallah bu yönde yaşarız. Her zaman Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde de ibadetlerde yarışırız diyorum. Hoşça kalın.